Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Başlıktan da anlamış olduğunuz gibi yaklaşık e, bir ay önce Shein sitesinden bir bikini siparişi vermiştim. Sitede e, tahmini varış süresini yirmi ila otuz gün olarak gösteriyordu. Gerçekten de öyle oldu. Tam olarak e, hangi tarihte sipariş verdiğimi bilmiyorum ama videoyu editlerken şöyle şuraya yazmış olacağım. İnternetten bakıp da Shein'in sitesinden bakıp. E, o şekilde şimdi size bikini göstereceğim. Gerçek fiyatını işte e, kargo ile ve e, gümrük vergisiyle, gümrük vergisine kadar e, toplam fiyatını size bildireceğim. Ama ilk önce bence bikiniye bakalım. Kumaşı nasıl, alınır mı, alınmaz mı görelim. Çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım. Şöyle bir pakette geldi. Gerçekten paketi bile çok güzel. Şöyle göstereyim. Arkasında şöyle şu şekilde medium bu arada aldım. Aslında e, small giyiyorum normalde. otuz dört otuz altı beden oluyor. Ama e, oradaki bikini ve e, diğer kıyafetler de dahil olmak üzere tam olarak bedenini bilmediğim için yanlış bir şey sipariş etmek istemedim. Çok küçük durur diye düşündüm. O yüzden medium aldım. Hazırsak başlayalım. Zaten az önce denedim direkt. <laughs> Ben çok sabırsızım biliyorsunuz. Medium bu arada bana güzel oldu. Ben kaç kiloyum? E, boyum bir altmış, kilom da kırk beş o civarlarda ve bana tam oldu, öyle söyleyeyim. Linkini de eğer bu bikiniyi beğenirseniz linkini de açıklamalar kısmında bırakıyorum. Ama e, hazır linke gelmişken konu şöyle söyleyeyim. Ben aldığım zaman fiyatı otuz sekiz liraydı. Çok ucuzdu. Şu anda yüz yirmi bir lira olmuş bu elimdeki bikininin fiyatı. Ona göre siz de bakarsınız. Ama dediğim gibi çok ucuz bence. Yani yüz yirmi lira fiyatı çok ucuz değil ama otuz kırk ya da elli altmış lira e, civarında bikini veya kıyafet, bikiniden devam edelim. Bikini görürseniz bence uygun. Çünkü e, Penti'den bile bir bikini üstü baktığınız zaman fiyatı neredeyse yüz, yüz civarı, yani yüz yirmi yüz otuz o şekilde çok pahalı oluyor. Neyse, o zaman hemen açıyorum. Ona göre konuşalım. Evet, bikini üstü şu şekilde arkadaşlar. Size de şöyle göstereyim. Kumaşı Yani bilmiyorum, kumaşı buradan ne kadar belli oluyor. Bir kameramı silmek istiyorum. Hı. Şöyle tekrardan bir göstereyim size. Kumaşını da şöyle bakalım. Yani bildiğiniz bikini kumaşı. Hani kötü değil. Dikişleri şöyle. Etiketinde şu şekilde uyarılar var. otuz derecede yıkayın diyor. Ütü istemiyor. Şöyle duruyor yani. Tabii belli olmuyor ama gerçekten çok şık duruyor. İçerisinde de, e, süngerleri var bikininin. Şöyle çıkartmak istemiyorum ama şöyle göstereyim. İçerisinde süngeri de var her ikisinin de. İçten de şöyle göstereyim. Bu da iç dokusu. Yani gayet güzel. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bilmiyorum. Ben gerçekten bunu sırf denemek için aldım. Çünkü fiyatlar çok uygundu ve Shein'i çok merak ediyordum. Tamamen merakımdan aldım ve çok da beğendim. Bundan sonra da, e, bikinim elime ulaştı. Gayet de güzel. Bundan sonra da herhalde sipariş vermeye devam ederim diye düşünüyorum. Bu arada Shein'in, e, uygulamasını indirin. Her gün, her girdiğinizde puan veriyor. Bazen bir puan veriyor, bazen üç puan, bazen yirmi puan verdiği oluyor. Ve o puanları biriktirin. En sonunda, e, sipariş aşamasına geldiğiniz zaman puanlarınız düşüyor fiyattan ve o şekilde indirimli alıyorsunuz. Dediğim gibi altı, ay, <laughs> üstte bu şekilde. Şöyle üste gelecek bu. Şimdi altını göstereyim. Altı da şöyle. Yüksek bel almayı tercih ettim. Şöyle göstereyim. Yine, e, önünde şöyle ipleri var. Bu arada ilk medium almışım. Gerçekten tam oldu diyebilirim. Önünü zaten sıkarak ayarlıyorsunuz. Small olsaydı çok üstüme yapışırdı. Medium'un, e, şu an bu yüksek bel ya. Altı o kadar güzel oldu ki tam böyle bedenimi sardı yani. Çok hoş duruyor. E, şöyle koruması var. Bikini bölgesinde. Yani bu da altı da böyle. Yanda, e, mankenin fotoğrafını koyacağım. Aldığımda yani, e, manken demeyeyim de fotoğrafı vardı galiba bikininin. Öyle fotoğrafını koyarım. Bakarsınız, linkini de aşağıya bırakırım. Şöyle.
Gerçekten cidden çok güzel duruyor. Şimdi gelelim, e, fiyatına. Ben aldığımda fiyatı ne kadardı? Şu an ne kadar? Vergiyle ne kadar? Kaç günde geliyor? İşte kargo ücreti ne kadar? Bunları konuşalım. Ben aldığım zaman fiyatı otuz sekiz liraydı. Ee, sepete ekledim. Ondan sonra elliye mi ne çıktı? elli civarına çıktı. Bu, e, kargo ücreti artı, e, garantisi, yani kargo garantisi. Hani sonuçta çok uzak bir yerden geliyor ve kaybolursa bunun geri dönüşü yok. Yani çok uğraşırsınız hani paketinizi bulmak için vesaire. Ee, onun garantisiyle birlikte yaklaşık işte yetmiş küsura falan geldi. Ondan sonra ben şey yaptım. Benim puanım vardı. Ben bayağı bir puan biriktirmiştim. Hala da girip biriktiriyorum ki Nisan ayında seneye, önümüzdeki sene Nisan ayında falan tekrardan sipariş vermeyi düşünüyorum. O zaman da yine indirimli bir şekilde sipariş vermiş olacağım. Ee, yetmiş küsurdan elliye düştü. Gerçekten o kadar <laughs> çok biriktirmiştim ki elli, tam elli düz elli değil bu arada. elli civarına düştü yani. Bir nasıl desem on lira falan fark etti. on on beş lira fark ediyor. Daha sonra, e, siparişimi verdim. Aradan dediğim gibi bir ay geçti. Tam böyle dedikleri gibi yirmi yirmi beş günü bulabiliyor yani. Ondan sonra ve adım adım takip edebiliyorsunuz. Ben sipariş verdikten bir hafta sonra işleme alındı. Yani işleme direkt alınıyor zaten. Siparişin onaylanıyor. Ama, e, işte taşımaya verilmesi, ne bileyim hava yollarına verilmesi vesaire bu tür aşamalar bir hafta sonra bana, e, sisteme düştü. Bu arada sistem hemen güncellenmiyor arkadaşlar. Mesela bana şu an siparişim ulaştı ama Shein listesine baktığım zaman ulaşmamış olarak görünüyor. Daha yolda olarak görünüyor. Ee, o şekilde söyleyebilirim. Ee, başka neden bahsedecektik? Ha. Ondan sonra siparişim geldi. Vergi ne kadar tuttu? <laughs> Onu söylemek istiyorum. Öncelikle gümrük ve, e, damga vergisi alınıyor. Yanlış söylemişsem de kusura bakmayın, doğrusunu yazarım ama damga diye hatırlıyorum. E, gümrükten geçiyor on lira. Gümrük sekiz lirada damga vergisi, toplamda on sekiz lira ücret ödemiş oldum. Yani vergileriyle beraber, e, toplamda on sekiz lira oldu. P T T bu arada, e, P T T ile anlaşmalılarmış ve P T T çok kötü. Yani sipariş zaten orada elime yirmi yirmi beş günde geldi. Ama P T T üç gün önce evime getirdi. üç gün boyunca bekledim yani getirmelerini. Araya iki günde cumartesi pazar girdi.
Ne kadar oldu? altıncı günde falan elime ulaştı. Yani Türkiye'de altı gün bekledi. Öyle söyleyeyim. Gerçekten P T T'ye bu konuda hiç güven olmaz. Sonuç olarak böyle. Yani yine nereden baksanız yetmiş seksen lira arasına bana patlamış oldu. Ama gerçekten değer mi? Bence değer. Çok şık duruyor. Tekrardan şöyle göstereyim. Üstü de bu şekilde. Ee, dediğim gibi gelir gelmez zaten denedim ve, e, o kadar marjinal duruyor ki yani hiç kimsede daha önce görmediğim bir bikini. Yani göremem de <laughs> zaten büyük ihtimalle. Modeli olsun, duruşu olsun çok güzel duruyor. Hani sahile gittiğim zaman gerçekten fark edilecek bir bikini ve soracaklarına da eminim arkadaşlarımın. Yani ben, e, sonuç olarak siparişimden memnun kaldım. Bence her şey güzeldi. Sadece vergi olayı olmasaydı daha iyi olurdu diye düşünüyorum ama yine de güvenle sipariş verebilirsiniz. O konuda hiçbir sıkıntı yok. Söyleyeceklerim bu kadar. Ee, gürültüden dolayı kusura bakmayın. Ancak balkonda çekebiliyorum. Çünkü ev kalabalık. Tekirdağ'dayım şu an. Ee, o şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Eğer merak ettikleriniz varsa yorum olarak aşağıya bırakabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız yine aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Dediğim gibi ben şu an Shein'in sitesinden, e, uygulamasını indirdim ve telefondan, yani App Store'dan uygulamayı indirdim ve puan biriktiriyorum. Yani seneye yine böyle bir video gelebilir diye düşünüyorum. Bu arada şöyle söylemek istiyorum unutmadan. Vergi, e, gümrük vergisi vesaire ücreti aynı olmuyor. Yani bana on sekiz lira yansıdı diye size de on sekiz lira yansıyacak diye bir şey yok. Tamamen, e, aldığınız ürünün fiyatına mı bağlı ya da gr-, gramına mı bağlı bilmiyorum. Mesela, e, şöyle yorumlar okudum ben. Şikayet vardan bakabilirsiniz. Hmm, iki yüz liralık bir ürün alana yüz lira vergi gelmiş. Ne bileyim dört yüz liralık bir ürün alana işte iki yüz iki yüz elli lira vergi yansımış. Yani tamamen, eee, fiyata bağlı diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Onu biraz daha araştırmak <laughs> gerekebilir. Eğer siz bir, e, bilgi sahibiyseniz aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. O zaman yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.